Bu video içinde Hindistan'ın köklü ve karmaşık dinlerinden olan Vedizm ve Brahmanizm'e odaklanacağız. Bu antik inanç sistemleri Hindistan'ın kültürel ve dini kimliğinin temel taşlarıdır. Vedizm ve Brahmanizm Hindistan'ın tarih boyunca evrimleşen dini ve felsefi gelenekleridir. Bu gelenekler Vedalar adı verilen kutsal metinlerde, dualarda ve ritüellerde derinlemesine kök salmıştır. Şimdi bu antik inanç sistemlerini birlikte keşfedeceğiz. Vedizm, Hindistan'ın en eski dinlerinden biridir ve yaklaşık milattan önce bin beş yüz ile beş yüz arasında Hindistan'da ortaya çıkmıştır. Vedik döneminde yazılmış olan kutsal metinlerdir ve bu metinler tanrılar, ritüeller, dualar ve felsefi düşünceler hakkında bilgi içerir. Vedizm çok tanrıcılığı benimser ve önemli tanrılar arasında Agni, ateş tanrısı, Indra, gök gürültüsü tanrısı ve Varuna, evrenin düzeni tanrısı yer alır. Brahmanizm, Vedizmin bir kolu olarak ortaya çıkar ve daha sonraları Hindistan'da gelişir. Brahmanizm, Brahman adı verilen evrensel bir ruhun varlığını vurgular. Bu inanç sistemine göre tüm varlıklar Brahman'ın bir parçasıdır ve evren Brahman'ın yansımasıdır. Brahmanizm, reenkarnasyon ve karmayı da içeren karmaşık bir felsefi sistem sunar. Vedizm ve Brahmanizm, Hint kültürünün derinliklerine işlemiş antik inanç sistemleridir. Ancak aralarında bazı farklılıklar da vardır. Vedizm daha çok tanrıların ve ritüellerin dikkate alındığı bir din iken Brahmanizm daha ziyade felsefi ve metafizik bir odaklanmaya sahiptir. Bununla birlikte her ikisi de reenkarnasyon, karmayı ve evrensel bir ruh olan Brahman'ı vurgular. Vedizm ve Brahmanizm Hindistan'ın zengin ve karmaşık dini mirasının temel taşlarıdır. Bu antik inanç sistemleri binlerce yıl boyunca Hint kültürünü şekillendirmiş ve derin etkiler bırakmıştır. Vedalar ve Brahmanik metinler insanlığın evreni ve insan doğasını anlama çabalarının ürünleridir ve hala bugün bile önemli bir etkiye sahiptirler. Bugün Vedizm ve Brahmanizm Hindistan'daki yaşamın her yönünde varlıklarını sürdürmektedir. Tapınaklarda yapılan dualardan renkli festivallere, yoga ve meditasyon uygulamalarına kadar bu antik inanç sistemlerinin izleri her yerdedir. Aynı zamanda modern Hint düşünürleri ve bilginleri Vedik ve Brahmanik mirası günümüzdeki sorunları ele almak için yeniden yorumlamaktadırlar. Ancak Vedizm ve Brahmanizm sadece Hindistan'a özgü değildir. Bu inanç sistemleri küresel bir ilgi ve hayranlık kazanmıştır. Yoga, meditasyon ve Ayurveda gibi uygulamalar dünya çapında popülerlik kazanmıştır ve bu da Vedik ve Brahmanik felsefenin küresel bir etki yaratmasına yol açmıştır. Bu nedenle Vedizm ve Brahmanizm sadece Hindistan'ın dini ve felsefi mirası değil, aynı zamanda insanlığın evrensel arayışlarının bir parçasıdır. Bu antik inanç sistemlerinin derinliklerine inmek sadece geçmişi değil, aynı zamanda günümüzün dünyasını da anlamamıza yardımcı olur. Vedizm ve Brahmanizm Hindistan'ın geçmişinden ve günümüzünden büyük bir bilgelik sunar. Bu nedenle bu antik inançları keşfetmek zengin bir manevi ve entelektüel deneyim sunar. Tüm bunların yanında Vedizm ve Brahmanizm Hindistan'daki devlet yapıları ve ideolojiler üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Vedik metinler kralların gücünü ve yetkisini tanımlarken Brahmanizm toplumsal düzenin korunmasında önemli bir rol oynadı.
Bu inanç sistemleri toplumsal hiyerarşi ve dharma yani doğruluk kavramlarıyla toplumsal yapıları güçlendirdi. Vedik ve Brahmanik düşünce, felsefi tartışmalar ve ideolojik rekabet içinde siyasi düşüncelerin gelişimine katkıda bulundu. Farklı filozoflar ve bilginler, devlet yönetimi, adalet ve toplumsal düzen gibi konular üzerinde çeşitli görüşler ileri sürdüler. Bu, Hindistan'ın siyasal düşüncelerinin zenginliğini ve çeşitliliğini artırdı. Vedizm ve Brahmanizm, Hindistan'ın siyasal düşünceler tarihinde derin bir iz bırakmıştır. Bu antik inanç sistemleri, devlet yapısı, hükümdarlık, hukuk ve toplumsal düzen gibi alanlarda belirleyici bir rol oynamıştır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siyasal düşünceler tarihi ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.